Ünlü oyuncu Miray Daner'le Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'in sürpriz beraberliği tüm hızıyla sürüyor. Çift, Engin'in Cihangir'de işlettiği mekandan el ele çıkarken görüntülendi.
Miray Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Birkaç cümle alsaydık. Nasıl gidiyor ilişki?
Oğulcan Engin, hiç konuşmuyorsunuz diyen muhabirlerle şakalaştı.
Oğulcan Bey, hiç konuşmuyorsunuz. Se- Bir sebebi var mı? Küstüm size. Abi niye küstün bize?
Eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'la karşılıklı açtığı darp davası süren Ozan Güven, Rumeli Hisarı'nda bir restoran çıkışı kameralara takıldı.
İyi akşamlar Ozan Bey, nasılsınız?
Uzun zamandır da sizi göremiyorduk. Ayvalık'a taşındığını söyleniyor. Doğru mu efendim?
Güven bir kez daha ertelenen dava hakkında konuşmak istemedi.
Geçtiğimiz günlerde de bir mahkemenin duruşması olmuştu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ozan Bey, geçtiğimiz haftalarda duruşmanız vardı. Nasıl geçti öğrenebilir miyim?
Bebek'te görüntülenen ünlü oyuncular Gurur Aydoğan'la İlay Erkök bir dergi çekimi için buluştuklarını söyledi.
Gezmeye çıktınız sanırım.
Evet, aynen.
Bir çekimimiz vardı.
İlay'la arkadaşımla hı hı, bir çekimimiz vardı.
Evet, o yüzden. Şimdi de hala var. Bir yemek arası için en azından biz de bir şeyler yiyelim diye geldik.
Biz de beraber görünce hayırlı olsun demeye geldik.
Yok, arkadaşım, arkadaşım. Teşekkür ederiz.
Yeni işimiz hayırlı olsun. Birlikte yapacağımız işler hayırlı olsun.
Aynen, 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 sağ olun.
Kesinlikle.
İlay e, yakın arkadaşım. Bir işte zaten beraber çalışmıştık.
Evet.
Oradan tanışıyoruz. Şimdi bir çekimimiz vardı. Ee, güzel, önemli bir dergiye.
Dergi Evet.
Ondan sonra dedik bir arada yemek yiyelim. Oradan geçeceğiz.
Usta tiyatrocu Oya Başar bir derginin yılbaşı partisine katıldı.
iki bin yirmi biri bitiriyoruz efendim. iki bin yirmi iki ile alakalı dilekleriniz nelerdir acaba?
Öncelikle sağlık diliyorum. En kısa zamanda bu pandemiden kurtulmak, ee, inşallah herkes bir hassasiyet gösterir de aşılarını olursa daha mutlu, daha güzel günlerde birlikte birbirimize dokunarak, birbirimizi severek yaşayabileceğiz.
Peki iki bin yirmi bir yılı sizin için nasıl geçti?
Benim için güzel geçti çünkü...
Güzel tiyatro oyunlarınızı izledik.
Evet, evet. Aa, gelmiştin sen oyuna, evet. Çok güzel geçti, keyifliydi. Tabii sağlık yerindeyse her şey güzel, onun ötesi boş diyoruz. E, tiyatro oyunum devam ediyor. O yüzden çok keyifliyim, mutluyum.
Başar'ın kendisi gibi oyunculuğu seçen kızı Ayşe Kırca'nın partiye katılmaması ise dikkat çekti.
Tiyatro oyununuzda kızınızla da bir röportaj gerçekleştirmiştik ama şu an yanınızda göremiyoruz genelde. Hatta genellikle göremiyoruz.
Evet. <laughs> Gelecekti bu akşam ama biraz rahatsız, e, üşütmüş. E, o yüzden gelemedi. Bir dahaki sefere inşallah.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
İyi eğlenceler efendim.
Bol şans diliyorum.
Sağ olun.
Bu benim hikayem, Benim masalım, aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.
Önümüzdeki ay Amerika'ya gitmeye hazırlanan Aleyna Tilki, Bebek'te kameralara takıldı. Genç şarkıcı sık sık dekolte kıyafetleriyle gündeme gelen Gülşen'e yöneltilen eleştirilere tepki gösterdi.
Yapılan yorumlar çok enteresan hani Gülşen Hanım hakkında, hani şey diyorlar işte e, neden böyle giyiniyor ki? Bir insan neden böyle giyinir? Yani hani starsan giyinirsin istediğini. Hani burada star kavramını anlamıyorlar ama şöyle e, kesinlikle hak vermiyorum ve bence çok haksız bir tavır. Bir de özellikle kendi sözünü müziğini yazan, aynı zamanda anne olan bir kadına böyle söylenmesi çok büyük haksızlık gibi geliyor.
Aleyna Tilki, insanlardaki yoğun stresin sosyal medyada negatif enerji olarak dışarı vurulduğunu belirtti.
Negatif yorumları yapan insanlara bazen üzülüyorum. Çünkü şu anda o kadar böyle ciddi bir ekonomik krizdir, işte e, hastalıktır, işte e, gelecek kaygısıdır. İnsanlarda o kadar yoğun bir e, şey var ki, stres var ki o içlerindeki ezilmişliği bir yerden çıkartmak zorundalar. Yani hani o yüzden aslında ben onların onu kötülüğü değil de zayıflığı olarak görüyorum. Zaten üzüldüğüm şey de onların zayıf hissetmesi. Yani neden burası bu kadar zayıf hissediyor? Yani hani kötü diyemiyorum. Neden bu kadar zayıf hissediyoruz? Okey, her şey çok zor. Ama biz yine de elimizden geleni yapıp hani bir ünlünün hakkında hani böyle bir şeyler yazmaya kasmayan bir gelişmişlik de olabiliriz. Yani kitap okuyarak mesela.
Tilki, gençlere örnek olabilmek için hep düzgün yaşamaya özen gösterdiğini ifade etti.
Buradaki gençler çok aydınlık. Ben gençlerle çok haşır neşir olduğum için, onların bir idolü olduğum için, yani en azından buna hani dikkat ettiğim için, onların beni takip ettiği biri olarak hani beni idealize edebilecekleri biri olmaya dikkat ettiğim için, ki biliyorsunuz benim hayatım her zaman çok düzgün bir hayattı. Ee, sadece hani onların gözündeki ışığı ve vizyonu aslında görebiliyorum. Sadece gerçekten zor bir dönemden geçtiğimizi biliyorum ama herkese önerim birazcık ufkunu ve vizyonunu açmaları.
Kerem Bürsin, Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin cinsiyet eşitliği için değişimi savunan hareketinin Türkiye sözcüsü oldu.
Kadın erkek eşitsizliği var mı? Varsa ne söylemek istersiniz?
Var. Ee, var. Yani yani şöyle diyelim, hangi sektörde yok? O o o da e, şey e, yani çoğu sektörde var. O yüzden e, benim bulunduğum sektörde de var. Senaryolarımız, yani şimdi hemen senaristlere böyle yük bindirmek istemiyorum çünkü e, bir talep üzerine zaten bu senaryolar yazılıyor. E, ama evet, yani kurduğumuz hikayelerde bu var. Karakter dağılım, dağılımında bu var. Kahraman kodladığımız karakterlerde var. Yani var.